Aşağıda bir kenar uzunluğu x birim olan küp yer almaktadır. Küpün yüzeylerinin her birine bir kenarı iki birim olan özdeş kare etiketler yapıştırılıyor. Etiketler dışında kalan tüm bölgeler boyanıyor. Buna göre boyalı bölgelerin alanları toplamı birim kare cinsinden veren cebirsel ifadeyi bulalım. Şimdi tek bir yüzeyde bir kenar uzunluğu x olan bir karenin içinden bir kenar uzunluğu iki olan bir kare çıkarılmış. Yani büyük alandan küçük alanı çıkardığımız zaman x kare eksi dörttür bir tane yüzeyin alanı. Küpün altı tane yüzeyi olduğu için altı çarpı x kare eksi dört. X kare eksi dört iki kare farkı olduğu için x eksi iki çarpı x artı iki yapabiliriz. Bu yüzden de cevabımız Bursa olarak buluyoruz.